Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Ee, bu haftaki konumuz da aracı kurumların e, şirket raporları. altı yedi tane seçtik. Onlardan bahsedeceğiz. İyi misin?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
<laughs> Ne oldu bir baktın öyle?
Yok, eee, genel değerlendiririz falan diye düşündüm. Direkt yine konuya girdin.
Evet, değerlendirelim. Ne diyorsun? Endekse, şirketlere, enflasyon muhasebesine.
A- abi yani çok yine anlamsız bir bilanço dönemi, hiç anlamıyoruz.
<laughs>
Gelen geliyor. Yani beklemediklerimiz erken geliyor. Mesela mavi geldi falan. Çok an- o mesela daha geç bekleniyordu aslında. Fiyatlama oluyor mu olmuyor mu onu tam kavrayamıyorum. Bazılarında oluyor gibi gözüküyor. Yani bu enflasyon düzeltmeden gelen işte parasal pozisyon kazançlarının falan hani fiyatlaması oluyor mu diye, diye bazen bakıyorum.
Ama ondan mı oluyor? <laughs>
Hani bazen çok fazla anlamıyorum da yani. Ee, biraz sıkıcı bir bilanço dönemi oluyor benim için. Hiç kendimi şey hissetmiyorum yani. Aa evet bilanço dönemi ve hani böyle bakayım edeyim falan gibi hissetmiyorum. Ee, ama işte yirmi Mayıs'a kadar zaman var. Peyderpey gelmeye devam ediyor.
Ya şimdi iki e, yorum okudum ben bu hafta. İşte şey var bir, e, işte parasal kazanç kayıba bakılmaması lazım. Faaliyet karı yine aynı. Ama işte E eşittir var Twitter'da, biliyorsun sen zaten. Hani e, anonim bir hesap ama e, o da işte aslında bakılması lazım. Çünkü hani yukarıdan aşağı gelen bir şey bu diyor. E, dolayısıyla her böyle bilanço finansal tablo geldiğinde e, yeni bir şey öğreniyoruz. Yani enflasyon muhasebesiyle alakalı. Tabii ki bu işin profesyonelleri kendi içinde biliyor ama e, o FinTwit ekosisteminde çok yanlış yorumlar var. O yüzden e, en güzel taraf benim tarafım. Hiç yorum yapmamak. <laughs> Çünkü gerçekten çok e, yani geçmişte yaptığımız hamleleri yapamıyoruz. Geçmişte aldığımız aksiyonları alamıyoruz. E, bu da bir süreç ama herhalde bu yani kısa zamanda çözülecek bir şey değil yani.
Abi yani kesinlikle iki bin yirmi üç finansalların artık gelmesi ve bitmesi gerekiyor bence. Yani bir şeyler söylemek için. Ee, bence Mayıs'tan sonra, yani yirmi Mayıs'tan sonra daha net bir tablo ortaya çıkar. Hani endeks tarafına gelecek olursak da yani bir Fitch'ten sonra bayağı bir e, realizasyon bahanesi oldu. E, seçime kadar böyle hani bir, bir adım ileri iki adım geri şeklinde takılabiliriz ama ondan sonrası için daha net bir tablo ortaya çıkabilir. Biraz döviz talebi olduğu açık.
Evet, klasik yine seçim öncesi.
Ee, çok fazla yine konuşuluyor ama hani bunun yine seçim kaynaklı olduğunu, biraz insanların kafasında eski kötü tecrübelerin kaldığını e, düşünüyorum ben. Çok fazla geçmiş yıllardaki gibi bir baskı olduğunu düşünmüyorum. E, ki ticari tarafta da yabancı kredilere bir talep var. Bu da aslında şirketlerin daha iyimser olduğunu gösteriyor bize.
Ya şeyi gösteriyor direkt, şirketler e, inanmış bu orta vadeli plana aslında e, ki yabancı dediğin gibi e, para poz- yabancı para kredisi kredisi çekiyorlar.
Kredilerden.
E, ama işte normal bireysel tarafta e, vatandaş e, kapalı çarşıya gidiyor ki maalesef haklılar kendilerince.
Kötü hafızalar var.
E, enflasyon tarafı var bir de. İstersen ona değinelim.
Evet.
Yani enflasyonda da e, düşmüyor.
Evet, düşmüyor.
<laughs> Çok net.
Düşmedikçe de Dövize olan veya işte dayanıklı tüketime olan e, talep devam ediyor.
Yine talep öne çekiliyor. Yine bir döngüye giriyoruz. Yani sürekli
Otomotiv tarafında yine çok iyi rakamlar bekleniyor Şubat ayı için.
iç pazar yine artıyor. Yani sekiz aydır falan. Ya bilmiyorum, bazen de hani önden mi çok yorum yaptık diye düşünüyorum ama herkes de aslında şey yaptı. Yani bir iş talebinin daralacağı konuşuluyordu. Şimdi seçim sonrası deniliyor da ben seçimden sonra ne olacak yani? Seçim bitti, ertesi gün tüm kararlar alındık. bir Nisan'da bu kararlar var. Hadi iş talep düşsün.
Öyle bir şey olmayacak.
Bence olmayacak o da yani bu saatten sonra.
Evet.
Ee, ya benim şu ana kadar e, hani eleştirebileceğim tek yer bence bu, burası daha sert. E, ne yapılabilirdi? Artık ondan hani e, profesyonel düşünecek ama
Perşembe günü kritik Merkez Bankası var. E, bence orada çok sembolik de olsa bir artış gelmeli. Hani şunu demek zorunda piyasaya. Yani biz istersek e, faizi arttırabiliriz. Çünkü bence piyasada onun inanmamışlığı var. Merkez Bankası arttıramayacak beklentisi var. E, ve dolara giden insanlarda da bence bu beklenti yatıyor altında. E, Perşembe günü ne olursa olsun biz buradayız mesajının verilmesi gerekiyor bence seçimden önce.
ya hani ben kendi adıma Merkez Bankası'nın faiz kararını e, işte derinlemesine yorumlayacak kapasiteye sahip değilim ama şunu görüyorum sadece, faizle çözülmüyor ki bu. Yani elli olsun, yüzde elli olsun <laughs> faiz. Ben o iş talebini daral, yani o zaman on beş iken kırk beş oldu, hiçbir şey daralmadı. Şimdi kredi kartlarında bir şey görüyoruz.
Hı hı.
Hani e, ama işte resmi değil bunlar da. Sürekli böyle bir gazetecinin e, işte içeriden bilgi alması veya duyması veya toplantılardan birisinin ona anlatması, aktarması gibi. E, kredi kartlarında şimdi işte nakit avansta üç taksit veya bazı bankalar değişecek, işte yüz bin lira üstüne limit gelecek gibi şeyler konuşuluyor. Ama bence bundan artık konuşulmaktan ziyade aksiyon tarafına geçmesi lazım diye senin için güzel bir giriş yaptık diye düşünüyorum.
Aksiyon geçmesi lazım. Evet, eyvallah abi.
<laughs>
Ee, yedi tane rapor seçtik ama özellikle daha fazla hani getiri potansiyeli olan raporları ve beğendiğimiz raporları çıkarttık. Ee, yani böyle tek sayfa hani sadece rakamları özetleyen, evet, onları, onları seçmedik.
Satışlar yüzde elli artmış. <laughs> Potansiyel yüzde kırk.
Biraz daha böyle içi dolu beğendiğimiz raporları seçtik. Yüksek de e, getiri potansiyeli bulunsun istedik. Hani konuşmaya.
Almadıklarımız da var ama bunu da yine bölebiliriz. Ee, şimdi hani biraz daha güncel veya dediğin gibi daha detaylı yapan.
Aynen. Rapor konuşmuyorduk. Biraz böyle ra- rapor konuşalım.
Aynen.
Bir e, günümüze gelelim istedik. E, em, evet, emlak konutla başlayalım.
Marbaş Emlak Konut. yirmi iki Ocak iki bin yirmi dörtte yazılmış.
Evet. E,
Ee, o zaman sekiz yetmiş sekiz hisse fiyatı varmış. yüzde yüz elli dört getiri potansiyeli paylaşmışlar. Şu anda da on lira civarlarında Emlak Konut diye hatırlıyorum.
evet. E, bu rapor yani iki bin yirmi dörtte şu ana kadar benim en çok beğendiğim rapor oldu. Onu söylemem lazım. Bir kere çok dolu.
Evet.
E, hem emlak konutun işte, e, faaliyetlerini çok iyi anlatıyor. Yani çalışma modelini, iş modelini çok iyi anlatıyor. Hem de neden bu getiri beklentisini, e, beklediklerini, e, çok güzel özetlemişler.
Altı dolu dolu yani tüm maddeler.
Yani yüzde yüz elli dört çünkü bu rapor çıktığında bir getiri potansiyeli vardı. Şu an tabii ki daha az ama hani neden bunu beklediklerini çok iyi anlatıyorlar. Ee, özellikle iki tane burada ana tema var. Birincisi enflasyon düzeltmesi.
E, emlak konut e, diğer gayrimenkul şirketleri gibi işte yatırım amaçlı gayrimenkullerde değil, stoklarda tutuyor e, gayrimenkullerini ve işte maddi duran varlıklarını ve bunlar bu yeni değişen T M S yirmi dokuzla tarihi maliyetten günümüze gelecek. Bu yüzden çok ciddi bir o taraftan katkı gelmesini bekliyorlar. Yine e, iki bin yirmi beşe çok ciddi bir bakiye kaldığını ve tahsilatların iki bin yirmi beşe sarktığından bahsediyorlar. Bu da çok ciddi bir, yani yirmi beş milyar T L üzerinde e, değerleme karı hariçten bahsediyorum. Bir kar e, beklediklerini söylüyorlar sadece, sadece kar bakiyesinden kalan. E, ve güçlenen nakit pozisyon. Gerçekten çok ciddi bir nakit var ellerinde ve bunların e, önümüzdeki dönemlerde daha da artacağını ve değerleneceğini düşünüyorlar. E, bu yüzden de çok ciddi bir net aktif değer iskontosu ve çok ciddi bir potansiyel öngörmüşler. Rapor çok güzel. Marbaş'ın bu arada şeyinde de var, açık hala e, kendi sayfasında.
Tav Havalimanı raporu da var. Onu almadık ama o da güzel raporlardan.
Evet, o da güzeldi. E, emlak konut raporu, yani o gün fiyatlamayı da çok e, etkilemişti. Ben hatırlıyorum rapor çıktığı gün. O yüzden bununla başlamak istedik.
Ağzına sağlık. Deniz Yatırım Telekom Sektörü raporu var. Bu raporda sekiz Şubat iki bin yirmi dörtte çıktı. Ee, Turkcell'de o zaman, e, mevcut fiyat altmış sekiz liraymış ki şu an altmış dört liralarda.
Hı hı.
Ee, Türk Telekom'da da yine, e, otuz iki liralarda, e, hedef, e, özür dilerim, mevcut fiyat o zaman otuz iki liraymış.
Hı hı.
Şu an yine otuz liralarda diye hatırlıyorum. E, iki taraflı da yüzde kırk beş ellilik bir potansiyel var. E, burada, e, başlık güzel aslında. Hani iki bin yirmi dört için güvenli liman mı? Bizce evet diye. E, ya başlıca aslında buradaki, e, telekom sektörüne çıkarmalarının sebebi Deniz Yatırım'ın, e, enflasyonist etkiden, e, artık kurtuldu. Enflasyonun düşme, düştü yani enf-, enflasyon düşerken kontratların, e, o artık oradan gol yemeyeceği, e, işte kişisel, e, gelirlerin, yani müşteri başına gelirlerin enflasyon üzerinde artacağı, e, dolayısıyla artık enflasyondan gol yiyen bir sektör değil de, e, enflasyondan daha çok büyüyen, e, daha çok kar sağlayan bir sektör olacağını dile getirmişler diyebiliriz aslında.
Kesinlikle buradaki ana tema geriden gelme etkisi.
Evet.
Ee, sigortalar gibi.
Sigortalar gibi.
Burada e, enflasyon döneminde e, fiyat artışını yapıyorlar.
Yakalayamıyorlar onu.
Yani o kadar e, yapamıyorlar ama enflasyon düştüğü noktada da bu sefer yaptıkları zamların aslında kaymağını yemeye başlıyorlar.
Evet.
Geriden gelme etkisinden bahsetmişler. Bir de burada öne çıkardıkları tema e, aylık enflasyonda haberleşme tarafının normal tüfeden daha yüksek artıyor olması son birkaç aydır.
Evet.
E, burada hani dengelenmeyi gösteren bir e, sebep o, o, olarak düşünüyorlar. Buradan istersen H S B C'nin telekom raporuna geçelim.
Telekom'u aynen oraya bağlayalım.
O daha yeni, on üç Mart'ta geldi. Daha çok yani bu hafta içerisinde geldi.
Hı hı.
E, bu raporu biraz daha fazla sevindim çünkü özellikle Turkcell tarafında çok ciddi bir yabancı satışı vardı. E, nereden yani Ocak ayından beri. E, yani yabancı taraftan böyle bir rapor çıkması olumlu. Burada Turkcell'e daha fazla bir beklenti e, öngörmüşler.
Yüzde altmış bir.
Evet, e, yüz lira gibi bir hedef fiyat var.
Evet.
E, Telekom'da tut tavsiyesiyle otuz üç lira bir fiyat vermişler. Turkcell'i öne çıkarmalarının sebebi aslında mobil tarafta fiyatlama gücünün daha, e, iyi olması ve daha hızlı fiyatlara yansımaları ve sabit kontratların daha kısa süreli olması. E, Turkcell'in böyle bir, e, Telekom'a göre bir avantajı var. E, bu tarafta da yine, e, yani borç tarafının çok sıkıntılı olmadığını ve yine enflasyon etkisinin, e, yavaşlamasıyla telekom sektörünün öne çıkacağından bahsetmişler. E, ben bu raporu daha çok önemsedim.
Ya tabii şeye de e, baz almışlar. Mevcut fiyatlamaya da. Yani yılbaşından beri Turkcell işte T L bazlı yüzde beş yüzde altı getirisi varken Türk Telekom ciddi bir seviyede ayrıştı.
Evet.
E, dolayısıyla mevcut potansiyeli ölçerken de büyük ihtimalle oradaki peer arasındaki ilişkiye de bakmışlar potansiyelde. E, yani Turkcell'in aslında öne çıkarılması şaşırtmadı beni burada. E, Phillip Capital Astor raporu.
Hı hı.
E, bu da on altı Ocak'ta geldi. E, ama aslında yani Phillip Capital'in de raporları geldiğinde detaylı raporlar geliyor. Öyle hani tek sayfalık iki sayfalık raporlar değil.
Evet.
E, o yüzden yazanların eline sağlık diyelim bu tarafa da.
Hı hı.
E, o zaman yüz üç liralarda bir Astor vardı. E, şu anda da mevcutta yanlış hatırlamıyorsam yine oralara geldi.
Hı hı.
E, yüzde yetmiş birlik bir getiri potansiyeli, işte yüz yetmiş yedi liralık bir hisse fiyat hedefi var. Tabii bu rapor yazılırken e, şey yok bu raporun içinde. İşte o e, beklentiler yok.
Beklentiler.
Bir de dönüştürülebilir e, kote ettikleri lotlar da yok. Çünkü o ciddi baskıladı hisseyi.
Hmm, onlar da yoktu. Tabii.
Ya tabii kurumsal satılacağı söyleniyor. Onu da şimdiden söyleyelim. Yani gelen kapta e, kurumsal yatırımcıların e, hedeflendiği ve şirkete destek sağlanacağı e, söyleniyor. Ama burada hani Astor'un, Phillip Capital'in Astor'un öne çıkardığı yerler aslında yine e, hep konuştuğumuz daha önceki yayınlarda yeni, yenilenebilir enerji santrallerindeki e, o potansiyel, deprem bölgesinin yeniden inşası, e, ülke genelindeki genel elektrik dağıtım ve iletiminin yenilenmesi ve verimliliğinin artması, e, bir de tabii ki o yani yurt dışında global tarafta olan trafolardaki potansiyel e, Astor tarafında diyebiliriz. Burada beklentiler var demiştin. Değinecek misin ona tekrardan?
Ee, yani beklentileri geçen haftaki yayınlarda konuştuk.
Hı hı.
Astor da vardı konuştuklarımız arasında.
Evet.
Onu hani, e, bu raporda o kısım yok çünkü daha sonra geldi. E, beklentileri zaten iki bin yirmi dörde ilişkin çok güçlü Astor'un. Özellikle ihracat tarafından çok ciddi bir büyüme bekliyorlar. E, aslında yani bu raporun da, e, altını dolduran beklentiler olduğunu söylemek lazım.
Ya raporda da şey var zaten. E, yatırım tarafı, yani uzun vadeli yatırımlar aslında iki, işte iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yatırımlarına somut olarak değinilmiş. Yani tek tek de güzelce özetlenmiş. E, Astor yatırımı zaten okumuştur. Okumayanlar için de tekrardan önerelim. E, T E P
T A V Havalimanları, e, bilançodan sonra geldi bu rapor.
on dört Şubat iki bin yirmi dörtte geldi.
Evet, e, çünkü beklentilere de değinmişler. E, bilanço sonrası T A V da bir beklenti yayınladı ve önümüzdeki seneye dair güçlü beklentiler var. Özellikle, e, Almatı ve Antalya'nın katkısının devam edeceğini öngörüyorlar ve borçluluk yapısında daha da bir düzelme ö-, öngörüyorlar. Çünkü artık yatırımların böyle yavaş yavaş sonlarına doğru gelindiği, biraz onların meyvelerini toplamaya başladığı sezona giriyorlar. E, gelecek vaat eden sonuçlar diye başlık atmışlar. E, gü-, İ-, iyi de bir getiri beklentisi var. yüzde yüz on sekiz gibi, e, iki yüz yetmiş iki liraymış önceki fiyat. Şu anki üç yüz yirmi T L yapmışlar. E, katkı bekledikleri yer dediğim gibi yani Antalya ve Almatı, Ankara tarafı daha çok erken Ankara tarafını konuşmak için. E, T A V zaten bizim de beğendiğimiz ve konuştuğumuz bir şirketti. Yine beklenti tarafında konuşmuştuk, yatırım tarafında da konuşmuştuk.
Verileri de iyi geliyor.
Verileri de iyi geliyor. Havacılık için beklentiler oldukça yerinde. Hatta bel-, belki yani uçanlardan bile daha güvenli bir tercih olabilir.
Yerdekiler.
Çünkü rekabet tarafı uçanlar tarafından çok yüksek. E, bu raporda güzel, e, iyi bir getiri bekliyor.
E, Tezol raporuna geçelim. A L B Yatırım, e, altı Şubat iki bin yirmi dörtte, e, yayınlanmış, e, rapor.
Hı hı.
Ya burada da, e, yüzde yüz yirmilik yaklaşık bir getiri potansiyeli paylaşmış şirket. E, Tezol'deki aslında değindikleri yerde işte ihracatın büyüdüğü, hem yeni kapasite artışının, e, geçtiğimiz yılın son çeyreğindeki kapasite artışının etkileri, e, ve yeni yatırımlar. Burada sadece hani raporda benim dikkatimi çeken, e, dövizin artmasının, e, lazım, yani karlılık için demişler. İşte burada bu ihracat şirketler aslında, e, zaten sanayiden de sürekli, e, röportajlar çıkıyor ya, işte dolar kuru baskılanmamalı, daha çok artmalı, <laughs> elli olsa altmış artmalı, altmış olmalı, altmış olsa yetmiş olmalı. <laughs> Tezol raporunu okurken de o dikkatimi çekti. Yani dolar tarafındaki, e, baskılanma, e, marjlar tarafında bir baskı yaratıyor. E, ama onun dışında hem ihracat tarafındaki büyüme potansiyeli hem de iç taraftaki, e, kapasite artışı, e, potansiyel barındırdığını paylaşmışlar Tezol tarafında diyebiliriz.
Selüloz fiyatlarına da değinmişler. Şu anda altı yüz elli dolarlar civarında en son baktığımda.
Ha, aynen.
Ee, yani tabii onun artması iç taraftaki fiyatları da arttırıyor.
Önemli.
Ama Tezol şey esnek bir şirket, yani o taraf artınca atık tarafa, e, yönelebiliyorlar. Atık, e, selüloz, e, düşünce bu sefer selüloza yönelebiliyorlar. Böyle güzel bir esnekliği var. E, tabii Mersin yatırımı da devreye girdi. Bunu konuşmuştuk zaten hatırlıyorsan yatırımları olan serimizde.
Evet. Hı hı.
E, kapasite artışlarının aslında bu maliyetleri, yani doların artmamasına ve asgari ücret gibi maliyetleri, e, sıkıntı yaratan maliyetleri dengeleyecektir kapasite artışları. E, burada da iyi bir, e, beklenti var aslında. Teknosa'yla bitirelim.
Son gelen raporlardan on üç Mart'ta geldi. E, yüzde yetmiş getiri potansiyeliyle. E, başlıkta aslında gayet güzel kabuk değiş-, e, kabuk değiştiriyor başlığı.
Evet.
E, endeks üzerinde bir getiri, e, hedeflemiş, e, garanti yatırım. E, burada da aslında bahsettikleri şeyler, e, mağaza konsepti, yani offline taraftaki kapanmalar, mağaza kapanmalar artık e-ticaret yatırımları. E, pandemi öncesi karlılık, yani pandemi öncesine göre, e, kar marjlarında yüzde bir, yüzde bir, yani yüzde ikiden yüzde üçe çıkan bir artış var. E, bunun da gelecek, e, projeksiyonda, e, yüzde iki altına düşmemesini bekliyorlar.
Hı hı.
Yani dolayısıyla hani marjların artık belli bir yerde olduğu, e, net nakit pozisyonu artarak devam ettiği, e, e-ticaret tarafındaki büyüme, e, ve karlı bir büyüme bekliyorlar diyebiliriz Teknosa tarafında.
İlk çeyrek bu arada bence onlar adına da iyi geçiyordur diye, diye düşünüyorum. Çok ciddi bir, e, dayanıklı mal tüke-, talebi var.
E, vatandaşlarda. E, yine döviz beklentisinden kaynaklı, yani yayının başında konuştuğumuz beklentilerden kaynaklı. E, yani tabii ki burada kredi kartı verilerine bakıyoruz. O taraf hala çok canlı. Elektronik taraftan bakabilirler Teknosa yatırımcıları Merkez Bankası'ndan. E, ve ilk çeyrek gayet o tarafta da iyi geçiyor gibi gözüküyor.
Risklere değinmişler bu arada. Sen hani para politikasıyla bağdaştırınca ilk maddeye daha sıkı para politikası uygulamaları yazmışlar ki bunu hep konuşuyoruz ama işte az önce bahsettiğimiz girişteki <laughs> olay.
Aha, aha. Hı hı.
E, liradaki keskin değer kayıpları ki bu da aslında beklenmiyor. E, kredi kartı harcamalarındaki kısıtlama bence yani en önemli sorunlardan biri bu ki bu gelecek de artık ne zaman geleceği belli değil.
En önemlisi. Evet, en önemlisi.
E, yani enflasyon seyri ve online kanaldaki pazar yerindeki yoğun rekabet. Aslında ben bunu da büyük risklerden görüyorum. Çünkü Migros tarafında yani e, hem raporlarda görüyoruz hem de yönetici açıklamalarında online taraf çok karlı bir iş değil aslında ve büyük büyü, büyüyen bir pazar. Burada Teknosa'nın hani offline tarafı e, biraz daha sabit durağan gidip online taraftaki hızlı büyüme tabii ki ciro anlamında ciddi katkılar sağlar ama karlılık anlamında bu kadar katkı sağlayacak mı çok emin değilim. O yüzden risk tarafında da olması bence gayet makul ve mantıklı.
Evet, İklimsa tarafına da değinmişler. Bence Teknosa'nın için en heyecan verici tarafı orası. Pek fazla o taraftan katkı alamıyorlar ama e, G E S tarafına yönelik İklimsa'nın oradaki varlığı önemli. Raporda o kısmı değinmelerine sevindim. E, İklimsa çünkü potansiyel vaat eden bir yapı. E, bunu da değinmiş olalım. E, o zaman ağzına sağlık abi.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok. E, haftaya görüşmek üzere diyelim. E, abone olalım.
Abone ol- olalım.
Onu unutmayalım.
<laughs> Beğenelim. Abone olalım.
Beğenelim. Abone olalım.
Ve öneri de verelim. E, yeni raporlar öneri gelmişti.
YouTube YouTube tarafında farkındaysan inanılmaz acayip bir te-, e, şey var. Hareket var.
Mom- momentumu aldık.
E, teveccüh de var.
Ee,
E, izleyenlerden sağ olsunlar.
finansal tabloları çok iyi gelen e, small cap şirket olur ya, böyle sürekli tavan tavan gider.
Biz oyuz şu an. <laughs>
<laughs> YouTube kanalımız şu an o şekilde devam ediyor.
YouTube kanalımız şu an o şekilde devam ediyor.
E, otuz bin üzerinde abone.
Daha da arttıracağız. Çok değişik planlar var. Acayip planlar var.
E, bu programı izledikten sonraki günde e, Paşa abiyle e, Akıllı Yatırımcı'nın ikinci bölümü gelecek.
Evet.
Pazartesi akşamı.
Evet.
E, üçüncü konuğu da soracağım.
Üçüncü konuk da acayip bir konuk. Onu söyleyeyim yani.
<laughs> Ona bir çekiliş yapacağız.
İnanılmaz bir konuk geliyor.
Üçüncü konuk da gayet iyi.
Ee, yani bizim Aneka transferi gibi, şey gibi. <laughs>
<laughs> O zaman e, kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.
İyi hafta sonları, sağ olun.